Yine demokratik olarak ben sözü
İlk bölüm bittiğinde ufak bir aramız var. Ben birlikte yaşamakla ilgili
Pariluis diyerek sözlerime başlıyorum. Pariluis Ermenice günaydın. Ee, Çorlu'dan Yedikule'ye yapamayın. Derme çatma bir bahçe. Ee, buradaki bahçelerde yetişen meşhur Yedikule'nin marulu, e, hoş sohbet çocukları var. Garbis, Azaros deden üç çocuk, gazino, hayatı. İstanbul'da hangi kızın elini isterse üç köyümüz diye anarlardı onlar Çorlu'yu. Çorlu Efendi'ye. Yalnız bu İstanbul ama Takuyayam o günü ne bilsin başına yapar bu teklifi. Veya bin dokuz yüz on sekizde yıkıntılar anlamına gelen Takuyayam'ın bu aramaları sarkom hastalığına tutuldu. Yani sarkom bin dokuz yüz on sekizde bunun falan yerde olduğunu duyarsa ondan bir şekilde adres alır ve oturur uzun. Yine annesi gibi babamdan bana intikal bu
Şimdi ben e, arkadaşlar din ve medya
Gibi varsayımlardan uzaklaşalım olarak görelim ve o zaman birbirimizle yakınlaşmamız ve birbirimize haklarına saygı duymamız için hiçbir engel yok önümüzde. Projesi olması lazım. Unutmayalım geçmişi. Geçmişte yaşananları unutmak.
ve öyle inanıyorum ki barışı konuşmak için en ideal kentlerden bir tanesidir Diyarbakır. En doğru kentlerden bir tanesidir Diyarbakır. Her şeyden önce tarihin ilk yazılı barışı bu coğrafyada gerçekleşmiş. Dolayısıyla barışı bu coğrafyada konuşmak, ben öyle sanıyorum ki bu coğrafyanın deneyimini de arkamıza almak, barışa ulaşma süresini daha hızlı kılacaktır. yirmi birinci yüzyılda artık Türkiye'de Kürt sorununda savaşanın ve savaşın kazananı olmaz. Barışın da kaybedeni olmaz. O halde mutlaka hep birlikte barış sürecine ve barışa omuz vermemiz gerekiyor. Bugün bu birlikteliğimizde barış sürecine, barış arzusuna, barış çabasına bir omuz vermedir. Bizim barışa sahip çıkmamız aslında yaşamımıza ve geleceğimize sahip çıkmamızdır. Biz geçmişimizi bilmeden, Geleceğimize nasıl sahip çıkacağız? yetmiş yıl boyunca, seksen yıl boyunca, doksan yıl boyunca geçmişimiz adeta bilgisayarın hard diskleri silindiği gibi geçmişimiz silinmeye çalışıldı. Diyarbakır, Amed, Amida bundan yüz yıl önce nüfusunun yüzde kırk sekizi Ermeni, Süryani, Ezidi, Yahudi, Keldani idi. Bugün bir elin parmak sayısı kadardır. Peki ne oldu bu insanlar? Bir gün canları sıkılıp gittiler mi buradan? Öyle değil. Büyük trajediler yaşadı bu coğrafya son yüz yılda. Çok büyük trajediler. Ve açık söylüyorum, biz geçmişimizle yüzleşmediğimiz müddetçe ve onun yaralarını sarmadığımız müddetçe, arkadaşlar kurban olayım, aydınlık bir gelecek yaratma şansımız yok. Biz tek başına kitle iletişim araçlarıyla, valla daha açığını söyleyeyim, tek başına size okutulan, bize okutulan tarih kitaplarıyla gerçeği öğrenme şansımız yok. Bu konuda sizlere, bizlere, hepimize büyük ödevler düşüyor. Bir kere gerçeği, hakikati aramamız gerekiyor. Bundan aşağı yukarı otuz yıl önce biz iki şeyden korkardık. Benim çocukluk yıllarım bunlar. İki şey ödümüzü kopartırdı. Bir, benim ailem Şafii mezhebine mensuptur ve Nakşibendi tarikatına da yakınlık hissederlerdi. Nakşibendilerin zikirleri biraz daha farklıdır. Bir de Kürt bir aileyiz. Zikir yaparken köy, hane halkı zikir yaparken köyün girişlerine gözcüler bırakırlardı. Cenderme te yana. Cenderme gelebilir. Bir şey daha yapardık. Erivan radyosunu dinlerken evden mutlaka bir tanesi dışarıda beklerdi. Jandarma gelir mi gelmez mi veya ihbar olur mu olmaz mı? Ne inancımızı özgürce yaşayabildik, ne de kimliğimizi, kültürümüzü, dilimizi özgürce yaşayabildik. Bu yetmiş yılın bizler açısından bana göre özeti mahiyetindedir. Aradan otuz yıl falan geçti. Bir gün Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı sıfatıyla Türkiye'nin dört bir yanına iki bin altı yılını iki bin yedi yılına bağlayan tebrik kartı gönderdim. Tebrik kartında şu ifadeler vardı arkadaşlar. Happy New Year. Yeni yılınız kutlu olsun. Sersala ve Pirozbe. Üçü de aynı anlama geliyor. Tebrik kartı.